Arkadaşlar yine güzel ve klasik bir soru tarzıyla karşınıza geldim. Siz beni izlemeden önce videoyu durdurun ve biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi soru şöyle diyor. F pozitif tam sayılardan reel sayılara tanımlanmış bir fonksiyondur. Fn dediğim şey n üzeri 4 eksi 360 çarpı n kare artı 400'e eşittir. O halde fn'in alabileceği asal sayı değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi elimde cebirsel bir ifade var. Ben bunun bir asal sayı eşit olmasını istiyorum. Ve aynı zamanda arkadaşlar n'in bir pozitif tam sayı olduğunu biliyorum. O zaman stratejim şu olacak. Bu cebirsel ifadeyi çarpanlarına ayıracağım. Ve arkadaşlar çarpanlarından birine p, diğerine 1. Ya da birine 1, diğerine p diyeceğim. Çünkü bir asal sayı ancak böyle çarpanlarına ayrılabilir. O zaman öncelikle bunun çarpanlarına ayıralım. Bakın n üzeri 4 eksi 360 çarpı n kare artı 400 var elimde. Zaten ben bu n üzeri 4'ün n karenin karesi olduğunu biliyorum. 400'ün de 20'nin karesi olduğunu biliyorum. O zaman arkadaşlar bu n kare artı 20'nin ya da n kare eksi 20'nin karesine benziyor. Ben n kare artı 20'nin karesine benzeterekten başlayacağım. Bakın n kare artı 20'nin karesi olsaydı bu. Buradan n üzeri 4 artı 40 çarpı n kare, yani birinci ile ikincinin iki katı, çarpımının iki katı artı 400 gelecekti. Fakat benim elimde eksi 360 çarpı n kare var. Buradaki arkadaşlar 40 n kareden 400 n kare çıkartırsak eğer, bakın sol taraftaki eksi 360 çarpı n kare elde ediyoruz. Benim zaten bu 400 n kare dediğim şey de 20 n'in karesidir. O zaman arkadaşlar aslında bu ifade bir iki kare farkıymış. Eğer iki kare farkıysa o zaman bunu hemen çarpanlarına ayırabiliriz. Bakın n kare artı 20n artı 20. Yani ikisinin toplamı. Çarpı ikisinin farkına bakacağız burada da. Eksi 20n artı 20. 20. Eşittir fn, yani ben bunun bir asal sayı olmasını istediğim için hadi buna şöyle p diyelim. Burada p'miz bir asal sayı. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Çarpanlardan biri 1, diğeri p. Ya da biri p, diğeri 1 olacak. Eksi p ve eksi 1'e bakamayacağım. Neden? Çünkü burada zaten n'in pozitif tam sayı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burası ne eksi p ne de eksi 1 değerini alabilir. Yani arkadaşlar ilk ihtimalimiz burası 1, burası p. İkinci ihtimalimiz de burası p sayısı, burası 1 sayısı olabilir. O zaman hemen birinci ihtimal deniyorum. Birinci ihtimalde arkadaşlar n kare artı 20n artı 20 dediğim şey 1'e eşitti. 1'i sol tarafa gönderdik ve n kare artı 20n artı 19 0 oldu. Bu da çarpandan ayrılabiliyor zaten. N artı 19 ile n artı 1'in çarpımı olarak yazılıyor. Demek ki arkadaşlar buradan da n'imiz 1 eksi 19 bir de eksi 1 gelebiliyor. Fakat böyle bir şeyin gelemeyeceğini biliyorum. Çünkü tekrar söylüyorum, n'imiz pozitif bir tam sayı. Dolayısıyla bu ihtimal direkt çöpe gidiyor. Şöyle yanına hemen çarpısını koydum. O zaman ikinci ihtimale bakıyorum. İkinci ihtimalde arkadaşlar şu ikinci ifademiz 1'di. O zaman hemen yazalım. N kare eksi 20n artı 20. 1. 1'i sol tarafa gönderdim. N kare eksi 20n artı 19. 0 oldu. O zaman arkadaşlar bu da çarpandan ayrılır. Yani n eksi 19 ile n eksi 1 olarak. Buradan da arkadaşlar n'imiz 1 19, bir de 1 gelebilir. Bakın bu iki değeri de alabiliyor yani. Çünkü pozitif tam sayıydı zaten. Fakat bu iki tane değerde de diğer kısım p oluyor mu? Yani ben burada n yerine 19 da yazsam, 1 de yazsam şu n kare artı 20 n artı 20 ifadesi asal sayı oluyor mu? Hemen onun şöyle testini yapalım sağ tarafta.
N'e hadi 19 veriyorum. N'e eğer 19 verirsem şurası ne olacak? 19'un karesi artı 20 çarpı 19 artı 20. 361, 380 daha 741, 20 daha 761 yaptı. Bir de arkadaşlar 1 verirsek. 1 verirsek bakın 1 artı 20 artı 20'den 41 yaptı. Güzel. 41 değerini zaten aldı. Direkt bariz. 41 diye asal sayı olduğunu biliyorum. Peki 761 asal mı diye baktığım zaman arkadaşlar onun da asal sayı olduğunu göreceksiniz. Peki bunun için kısa bir yol vereyim hemen size. Mesela 761 asal mı soruyorum. 761 asal mı? Bunun için 761'in karekökünü bulun. Yani kareköküne en yakın sayıyı bulun. Ondan küçük olan asal sayıların hiçbirine bölünmüyorsa 761 asaldır. Şimdi bunun mantığını burada anlatmayacağım bile. Çok bariz bir şey. Kök 761. 28'in karesi 27'nin karesi civarında. Yani yaklaşık öyle 27 küsuratlı bir şey. Yani 27'den küçük asalları denesek yeterli. Yani 2'ye bölünüyor mu? Zaten bölünmüyor. 3'e bölünüyor mu? Bölünmüyor. 5'e bölünmüyor arkadaşlar. 7'ye de bölünmüyor. Burada 11'e 13'e falan da bakabilirsiniz. Bunların hiçbirine bölünmediğini göreceksiniz. Dolayısıyla bu kesinlikle asaldır diyeceğiz. Ve soru bizden zaten bunların toplamını istiyordu. 761 ile 41'i de toplarsak demek ki toplamları 802'ymiş. Yani cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. SS almak isteyenler için ekranı küçültüyorum. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.